Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Gençlik Meclisi, gençlere yönelik örnek bir etkinliğe daha imza attı. Şehrin farklı mahallelerinden gelen çocuklar ve gençler ilk kez sinemayla buluşmanın heyecanını yaşadı.
Kur'an kursumla birlikte hocam Hatice hocamla birlikte sinema etkinliğine geldik. Çok mutluyum. Film çok güzeldi. Çok aksiyonluydu.
Çok sevdim filmi. Hepinize sevgilerle.
Gençlerin sosyal gelişimlerine katkı sağlamak, kültürel farkındalıklarını artırmak ve sanatsal faaliyetlere yönelmelerini teşvik etmek amacıyla düzenlenen etkinlik kapsamında Arsan Center Sinema Salonu'nda Sırr Kudüs Macerası adlı film izlendi. Özellikle daha önce sinemaya gitme imkanı bulamamış çocukların yer aldığı etkinlikte sinema salonundaki atmosfer ve izlenen film gençlerin büyük beğenisini kazandı.
Burada Gençlik Meclisi'ne çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi olarak bugün burada Kahramanmaraşlı gençlerimizi sinemayla buluşturduk. Daha önce deneyimlemeyen gençlerimizin bu programda deneyimlemeleri için vesile olduk. Gençlerimizin sanatla iç içe olmalarını önemsiyoruz. Bilim ve teknoloji, eğitim ve sporun yanı sıra bu tarz sanatsal faaliyetlerle gençlerimizi buluşturmaya devam edeceğiz. Tabii biz gençlerimize böyle bir fırsatı tanıyan, gençlerin sanata bakış açısına değer katan, güçlü bir toplumun sanatla inşa edileceği vizyonunda olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyoruz.